Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni efsane bölümü hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı sildim. Geri ekledim, bir baktım. Oğlum hesabım bir oldu dostlarım. Bakın hesabım geri kavuştum hesabıma. Var ya, bir yandan bir dükkana girdim, bir parça şarj buldum. Açtım, bir baktım Mortis'in hiper şarjı. Abi keşke Mortis 11 seviye olsaydı. Şimdi dostlarım. Ben biliyorsunuz ki Brawl Stars'a bana dava açıldı ve sıfır kupadan başladım. Ben oraları video çekmedim. 7 kupaydım ve bir savaşım vardı. O da Shelly'ydi abi. Ve de hemen hemen ta nereden başlamıştım biliyor musunuz dostlarım? Ta buradaydım ben. Yemin ederim ki bakın. Ta buradaydım. 5 kupa. Bak ta şuradaydım. 5-7 kupa. Dostlarım var ya, oyunu bir sildim. Helal olsun lan. İyi ki var ya şey olmuşum. Bak şimdi arkadaşımın kulübüne gideceğim. Bu arada giremiyorum dostlarım. Hemen yazalım. Paşalar Kulübü. Paşalar Kulübü. Paşalar Kulübü. Yazdım. Bakın arkadaşlar. Giremiyorum kulübe. Kulüp kapalı diyor. Kulüp kapalı. Dostlarım neden giremiyorum bilmiyorum. Aa, Muhammed'in hesabı. Muhammed'in hesabı. Oh my god. Mami, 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 mami. Aa, bu da Çınar'ın hesabı.
Mortis, bringer of doom.
Bu da Çınar'ın abisi. Lan var ya, bu da Muhammed'in abisi Hamit Bilen 999. Bakın, uf. Muhammed bende kayıtlı mı lan? Bir dakika, ay Muhammed diyorum. Enes, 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 Enes bende kayıtlı. Hamit bende kayıtlı. Tamam. Tamam, sıkıntı yok dostlarım. Var ya oğlum ama şeye giremiyorum. Bizim kulübe. Neden giremiyorum bilmiyorum ki. Allah Allah. Kim dışladı acaba beni? Şey mi yapıyorlar, kulüp kapalı. Ben bir Muhammed'e sorarım. Muhammed, eğer bu videoyu izlersen, izliyorsan direkt ben yorumu yaz Mami. Yorum yaz bir şey yani. Ben de o yorumu okurum, tamam mı Mami? Şu an sen bu videoyu izliyorsun biliyorum Mami. Sen bu yorum yaz yani neden kulübe katılamıyorum? Okulda yarın yani pazartesi okulda görüşürüz Mami. Ya tamam.